Merhaba arkadaşlar, Temel Hoca ile Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz T Y T Matematik Soru Bankası tavsiyesi yaptık. Bu videomuzda temeli sıfır olan, yani matematiği sıfır olan ama çalışıp bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarımız için temel oluşturabileceğiniz, sizlere fayda sağlayabileceğini düşündüğüm kaynakların tavsiyesini yapacağım. Bu kaynaklar arkadaşlar sıfırdan başlayıp sizleri biraz yukarıya taşımayabilecek kaynaklardan bazıları olacak. Tabii ki bu kaynakları sizlere tavsiye ederken öğrencilerden aldığımız dönütler sayesinde ve incelediğim kaynaklar olmasından dolayı sizlere tavsiye ediyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi ihmal etmiyorsunuz diyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci kaynağımız antrenmanlarla matematik olacak. Biliyorsunuz ki antrenmanlarla matematiğin e, dört tane kitabı var arkadaşlar. Bunun ilk iki kitabı T Y T'ye yönelik sıfırdan arkadaşlar. Yani sizleri dört işlemden alıp ne yapacak? Yukarı doğru taşımaya çalışan bir kaynak olmuş olacak arkadaşlar. Ee, eğer ben bol bol soru çözmek istiyorum, yani o temelden dört işlem, işte parantezler, sadeleştirmelerle uğraşacağım diyorsanız ve bunlarda eksik olduğunuzu hissediyorsanız antrenmanlarla matematik tam size göre olacak. Şimdi notlarımda ikinci kaynağımız arkadaşlar aktif matematik. Arkadaşlar aktif matematik yine aynı şekilde sıfırdan size alır ve dört işlemden başlayıp problemlere kadar arkadaşlar, hatta problemler de dahil olmak üzere sizleri yukarıya doğru taşıyan, sıfırdan alıp üst seviyeye doğru çıkarmaya çalışan bir kaynak. Aktif matematik bu şekilde sizlere tavsiye ediyorum. Kullanmanızı isterim. Üçüncüsü olarak arkadaşlar Okyanus Yayınları'nın kırk Seans Matematik kitabı. Yine arkadaşlar biliyorsunuz temeli olmayan arkadaşların çok fazla kullandığı kaynaklardan bir tanesi Okyanus Yayınları'nın kırk Seans Matematik kitabı, yine tavsiye ediyorum. Dördüncüsü olarak arkadaşlar Şenol Hoca'nın bir kitabı Merhaba T Y T Matematik diye güzel bir kitap var. Sıfırdan sizi alıyor, yukarı doğru taşıyor. Gerçekten güzel bir kaynak. Buradan Şenol Hocama selamlar gönderiyorum. Beşinci olarak arkadaşlar yine belki biliyorsunuzdur Birey A serisi arkadaşlar. Birey Yayınları'nın A serisi kitabı Birey A Matematik. Yine sizleri klasik olarak sıfırdan böyle ee, soru çözmenizi sağlayan bir soru bankası arkadaşlar. Altıncısı olarak arkadaşlar Karekök sıfır. Şimdi Karekök sıfır arkadaşlar bu söylediğimiz diğer yayınlara göre biraz daha böyle bir tık üstü. Sıfır olduğuna bakmayın, güzel sorular içerisinde bazen bizi böyle düşündüren sorular da var ki kesinlikle yine sizlere tavsiye ediyorum.
Yedincisi olarak arkadaşlar Aparatif Matematik arkadaşlar. Ee, başvuru yayınları, yanlış olmadıysa başvuru yayınlarıydı. Ee, aparatif matematik yine aynı şekilde arkadaşlar bir A, karekök sıfır gibi bir soru bankası. Ee, yine temelden sorular, orta düzey sorular, sizi biraz da düşündüren soruların olduğu bir kaynak. Sekizincisi olarak arkadaşlar Doktorin yayınlarının sıfırdan sonsuza matematik, yine en çok ve güzel beğendiğim soru bankalarından bir tanesi arkadaşlar. Kesinlikle yine sizlere tavsiye ediyorum. Dokuzuncu ve son olarak arkadaşlar Lemma yayınlarının e, Kolay Matematik Soru Bankası var. Yine bahsettiğimiz gibi bir A, karekök sıfır gibi bir kaynak. Ee, onun için Lemma yayınlarını arkadaşlar e, Kolay Matematik Soru Bankası'nı yine sizlere tavsiye ediyorum. E, sizlere tavsiye ettiğim arkadaşlar dokuz tane kaynak var. Tabii ki bunlardan hepsini alıp çözmeniz e, yani önemli değil. Ama burada sizlere uygun olan bir tane olur, iki tane olur. Kaynak seçersiniz. Ne yaparsınız? Alıp bunları bitirdikten sonra temelinizi atmış olursunuz. Sonra sizlere tavsiye ettiğimiz normal T Y T matematik soru bankalarına geçmiş olursunuz. Tabii ki onun e, videosunu paylaşmıştık. Sağda yukarıda e, linke tıklayarak da ona ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın ikinci videomuzda sizlere temel atabileceğiniz T Y T e, soru bankaları, konu anlatımlarından bahsetmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar e, T Y T matematik problemler e, fasikülleri olacak. Tavsiyelerimiz bu yönde olacak arkadaşlar. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmayı ihmal etmeyin. Herkese şimdiden başarılar diliyorum.